09.03.2020 tarihinde gelen son dakika haberine göre benzin ve motorine yapılan son zam iptal edildi. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası yani EPGİS, benzin ve motorine yapılan son zammın ürün fiyatlarının büyük oranda düşüş göstermesi nedeniyle iptal edildiğini açıkladı. Benzin ve motorine yapılan ve 10 Mart 2022 tarihinden itibaren geçerli olacağı duyurulan fiyat artışı iptal edildi. EPGİS'ten yapılan açıklamada akaryakıt ürünlerinde fiyat değişim iptali 10.03.2022 tarihinden itibaren geçerli olmak üzere benzinde 0.79, motorinde ise 2.25 TL olarak yapılan zamlar ürün fiyatlarının bugün büyük oranlı düşüş göstermesi doğrultusunda iptal edilmiştir ifadesi kullanıldı. EPGİS 9 Mart'tan itibaren geçerli olmak üzere benzine 1.07, motorine de 1.59 lira zam yapıldığını duyurmuştu. Bugün de böyle bir zam iptal haberi geldi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi aşağıdaki yorum kısmında paylaşmayı unutmayın.